Evet arkadaşlar, bilbul TV kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf fen dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Fen bilimleri diye şurayı da düzeltelim. İlk sorumuzla başlayalım. Uzay teknolojileri günümüzde kullanılan ve uzay araştırmalarına olanak sağlayan iki farklı uzay teknolojisi aracının adını yazarak bu araçların temel görevlerini kısaca yazınız. Evet arkadaşlar, bu tek uzay teknolojisi araçlarından ilki uydu olsun. Bir diğeri ise uzay mekiği olsun. Uzay mekiği. Uydu arkadaşlar haberleşme, hava tahmini, navigasyon ve askeri amaçlar gibi dünya üzerindeki iletişim, gözlem görevlerini gerçekleştiren uzay teknolojisidir. O zaman uyduya ne diyelim? Haberleşme, hava tahmini, askeri amaçlar ve navigasyon. Evet, ikincisi ise uzay mekiği. Uzay mekiği ise arkadaşlar diğer adıyla roket, insanları, uyduları ve diğer uzay araçlarını dünya yörüngesine veya uzaya taşımak için kullanılan araç arkadaşlar. O zaman diyelim ki insanları ve diğer uzay araçlarını uzaya taşımak için kullanılır. Uzaya taşımak için kullanılır. Evet, geldim ikinci soru. Uzay kirliliğine neden olan temel etkenleri ifade ederek bu kirliliğin yol açabilecek iki olumsuz sonucunu tahmin edip yazınız. Arkadaşlar, buna uzay kirliliğine yol açabilecek durumlar şunlardır. Bir, orada arkadaşlar ömrünü tamamlamış yapay uydular vardır. Bunlar sebep olur. Bir diğeri arkadaşlar uzay roketlerinin yakıt tankları, bunlar da yine kirliliğe sebep olur. Uydu çarpışmaları sonucu oluşan binlerce küçük parça. Bunu yazalım. Uydu çarpışmaları sonucu oluşan parçalar. Evet, bunların hepsi arkadaşlar uzay kirliliğine yol açar. Peki sonuçları demiş. Olumsuz sonuçları. Olası sonuçlar arkadaşlar bu kirlilik aktif uydulara, roketlere ve Uluslararası Uzay İstasyonu'na çarpma ve hasar verme riski vardır. Yeni uzay görevlilerinin tehlikeye girmesi, fırlatma maliyetlerinin ve risklerinin artmasına sebep olur yine arkadaşlar. Yine dünyadan uzay gözlemini engellemesi ve zorlaştırması da başka bir olumsuz sonucudur. Geçtim üçüncü sorum. Teleskop ve gökbilimi üzerine bir sorumuz var arkadaşlar. Teleskopun icadı ve gökbilimine katkıları göz önüne alındığında teleskopun gökbiliminin gelişimdeki önemine yönelik temel çıkarımınız ne olur? Açıklayınız. Evet arkadaşlar, teleskop çıplak gözle görülemeyen ve çok küçük görülen gök cisimlerinin incelenmesini sağlar. İnsanlığın evren hakkındaki bilgilerini kökten değiştirir ve gök biliminin gözleme dayalı modern bir bilim haline gelmesini sağlayan arkadaşlar teleskop olmuştur. Gözlem gücünü arttırarak gök bilimine aslında hız kazandırmıştır. O zaman diyelim ki teleskop gözlem gücünü arttırarak gök bilimine katkı sağlar. Evet, dördüncü soru. Yıldızların oluşumu ve kavramı ile alakalı bir sorumuz. Yıldızların oluşum sürecinin başlangıcı ve bir yıldızın tanımını yaparak bu iki kazanımı birleştiriniz. Yıldız kavramını açıklarken yıldızın enerji kaynağına da değininiz demiş. Şimdi arkadaşlar, yıldızlar oluşum sürecine göre yıldızlar uzaydaki devasa toz ve gaz bulutlarının kütle çekimi etkisiyle aslında sıkışıp ısınması sonucu oluşmaya başlar. Yıldız arkadaşlar kendi kütle çekiminin etkisiyle sıkışan gaz kütlelerinin merkezinde bir nükleer füzyon, yani hidrojenin helyuma dönüşmesini başlatarak arkadaşlar kendi ışığını, ısısını üreten sıcak ve dev gök cisimleridir. O zaman diyelim ki yıldızlar kendi ışığını ve ısısını üreten sıcak ve dev gök cisimleridir. Evet. Geçtim 5. sorum. Organizasyon basamakları ile alakalı bir sorumuz var. Çok hücreli bir canlıda bulunan organizasyon basamaklarını küçükten büyüğe doğru sıralayarak aralarındaki ilişkiyi bir cümleyle açıklayınız. Evet arkadaşlar, en küçük dediği için biz buraya Hücre diyeceğiz. Hücreden sonra doku. Dokular organı oluşturur. Organlar sistemi. Sistemde arkadaşlar organizmayı oluşturur. En küçükten büyüğe doğru sıraladık. Aynı görevi yapan hücreler arkadaşlar birleşerek dokuları oluşturdu. Belirli bir görevi yerine getiren dokular birleşerek organları, birbiriyle uyumlu çalışan organlar birleşerek sistemleri, sistemlerde arkadaşlar tüm sistemler bir araya gelip organizmayı yani canlıyı oluşturur. Geçtim 6. sorum. Mitozun önemi. Mitozun bölünmenin canlılar için önemini belirten iki farklı görevi her bir görevi açıklayarak yazınız. Şimdi arkadaşlar görevlerini açıklayalım. Mitozun görevlerinden biri büyüme ve gelişmedir. Bir diğeri ise arkadaşlar yenilenme ve onarım. Bir tane de fazladan yazalım. Tek hücreli canlılarda, tek hücrelilerde üreme. Şimdi bunların açıklamalarını yapacağım. Mitoz arkadaşlar canlının zigottan başlayarak vücudundaki hücre sayısını arttırır. Bu artış canlının kütlece ve boyca büyümesini sağlar. Büyüme ve gelişme bu şekilde. Yenilenme ve onarımda ise arkadaşlar hasar gören, yaralanan ve ölen doku hücrelerin yerine yenilerinin yapılmasını sağlar. Böylece canlının yaraları iyileşir ve yıpranan dokular arkadaşlar onarılmış olur. Örneğin parmağımız kesiliyor. Bunun iyileşmesi bu sayede gerçekleşir. Tek hücrelilerde de üreme. Burada da arkadaşlar amip, öglena gibi tek hücreli canlılarda da mitoz eşeysiz üremeyi sağlayarak canlı sayısının artmasına, neslin devam etmesini sağlar diyoruz. Evet, bu 3 tane görevini sizin için yazdık ve açıkladık. Geldik 7. soru. Mitozun evreleriyle alakalı. Mitoz bölünme sürecinde gerçekleşen olayları düşünerek bu bölünmenin birbirini takip eden farklı evrelerden oluşmasının canlılık için önemini açıklayınız. Mitoz aslında arkadaşlar kalıtsal materyalin, yani biz burada DNA'nın eşit ve hatasız bir şekilde yeni oluşan iki hücreyi aktarılmasını sağlıyor aslında. Bu karmaşık süreç kromozomların düzenli olarak kopyalanması, ayrılması, yeni çekirdeklerin oluşması gibi hassas adımlar içeriyor. Evreler halinde gerçekleşiyor bu yüzden. Bu eksiksiz ve doğru dağıtılması arkadaşlar düzenli sırayla eksiksiz doğru dağıtılmasını garanti ediyor. Aksi takdirde ne olur? Genetik hatalar oluşur ve hücre yaşayamaz. Önemini eğer böyle düzenli olmasaydı genetik hatalar oluşurdu dedik. Genetik hatalar oluşur. Hücre yaşayamazdı.
Bu evreler yaşayamazdı. Bu evreler ne olsaydı böyle düzenli birbirini takip eden şekilde olmasaydı bunlar gerçekleşirdi. Evet, son olarak mayozun önemi ile alakalı bir sorumuz var. Mayoz bölünmenin gerçekleştiği hücreleri, bu bölünmenin canlılar için taşıdığı en temel önemi açıklayınız. Şimdi mayoz bölünme arkadaşlar eşey ana hücrelerinde. Eşey ana hücreleri. Bunlar dişide yumurta, erkekte sperm hücresi oluyor. Bu hücrelerde gerçekleşir mayoz arkadaşlar. Önemi ise neslin sürdürülmesidir. Önemi neslin sürdürülmesi. Mayoz bölünme arkadaşlar üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar çünkü bu bölünme sırasında kromozom sayısı yarıya iner. İki gamet birleştiğinde yani bu mayoz bölünme gerçekleştiğinde kromozom sayısı yeniden türün sahip olduğu sabit sayıya ulaşır. Bu durumda nesilden nesile kromozom sayısının sabit kalmasını ve eşeyli üreme ile türün devam etmesini sağlayan en önemli olaydır. Bu yüzden en önemli önemi ise aslında neslin sürdürülmesi olacaktır. Evet, sorularımız bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.